Uluslararası Eğitimciler Derneği ve Hayrat Vakfı tarafından düzenlenen Aydınlık Yarınlara Kaybedeni Olmayan yarışmanın ödül töreni Selçuklu Belediyesi Nikah Salonu'nda yapıldı. Dünya Eğitimle Güzelleşir sloganıyla düzenlenen yarışmanın ödül töreninde konuşan Hayrat Vakfı Konya İl Temsilcisi Mücide Pa Yıldız, yarışmada dereceye giren ve Konya'nın yüzünü ak eden gençlere teşekkür etti.
Türkiye çapında ilk defa düzenlenen Aydınlık Yarınlara isimli kitap okuma yarışmasının hediye ve ödül merasimini icra etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle öncelikle bu yarışmada emeği geçen bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Hem sonra yarışmaya katılıp dereceye giren, Konya'mızın yüzünü ak eden sevgili gençlerimize ve onların arkasında duran ve gizli kahramanlar olan anne ve babalara tebrik ve teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.
Ardından kürsüye gelen Selçuklu İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Tahsin Karakaya, donanımlı nesillerin önemine vurgu yaptı.
Şunu çok iyi biliyoruz ki yemeklerimizi iyi seçmekse sağlığımız bozulur. Kitaplarımızı da iyi seçmezsek eğer ruhumuz, zekamız sıkıntıya girer. Sizleri bedeni ve ruhu sağlıklı gençler olmanız dileğiyle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Dereceye giren öğrencilerin selamlama konuşmalarının ardından ödül törenine geçildi. Gençlere hediyelerini Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca verdi. Konya'dan ilkokul, ortaokul ve liseden beş yüz otuz dört öğrencinin katıldığı yarışmada bütün öğrenciler yarışma süresi boyunca çok faydalı bir kitap okuyarak hem öğrendi hem eğlendi.
Kur'an-ı Kerim ilk kere oku, okumaya teşvik ettiği için, tam bu programı düzenlediği için tüm organizatörler, derneklerimizi, vakıflarımızı tebrik ediyorum. Bu gençlerimizin, çocuklarımızın da gelecekleri, bahtları açık olsun inşallah. Hep böyle okumanın, okulun ve kitabın içinde olsunlar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.